Çocuklar, Sarp kedisini buldu. Bu kedinin adı ne biliyor musunuz? Bombak. İsmini Sarp koydu. Çünkü çok kilolu, çok şişman. O yüzden biz bu kediye Bombak diyoruz. Çağır oğlum Bombak'a gelsin. Bakın bakın bakın, Bombak'ın yerine gidiyor.
Buraya gidiyor.
Aa, Sarp, Bombak nereye gidiyor? Bombak kuaföre gidiyor çocuklar. İnanılacak gibi değil. Ah, kuaföre gitmek istiyor Sarp. Aa, içeride de köpek var. Doğru söylüyorsun.
Şimdi nereye gidiyor?
Pisi pisi aşağı indi. Gel ben sana yardım edeyim. Bak pisi pisi burada. Bak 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 pisi pisi burada.
Nereye gitti?
Gördün mü, Bombak burada. Bombak geziyor. Seslen bakalım oğlum. Çağır, yanına gelir Bombak. Ah, ne yapıyor Sarp? Ah, Bombak arkaya gitti. Sarp, Bombak sana küsmüş oğlum. Dün görmedim, Bombak küsmüş. Gidiyor. Ah, buradan çıktı.
Aa, abinin güçleri vücudu.
Ay, abinin gözleri mi bozulmuş oğlum?
Tamam. Kuyuna dokundum ben.
Ay, Sarp kuyruğuna dokundu Bombak'ın. Bakın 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 nasıl seviyor kuyruğunu. Oo, Sarp Sarp.
Sus benden bomba.
Küsmüş sana Bombak oğlum. Dün görmedik ya Bomba. Hemen küsmüş.
Buyunu nereye koydu?
Ah, burnunu nereye koyuyorsun Bombak? Görüyor musunuz Bombak? Kocaman, çok kilolu bir kedi bu. İsmi de Bombak. Bakın bakın.
Ameliyat oldu.
Ah, o, bu kedi ameliyat de, ameliyat olmamış. Diğer kedi ameliyat olmuştu. Bombak sana sırtını döndü oğlum. Bak kuyruğunu nasıl sallıyor Bombak.
Bu ameliyat oldu.
Bakın bakın çocuklar.
Bu ameliyat oldu.
Evet, diğer kedi ameliyat olmuştu. Bombak'ı görüyor musunuz kuyruğunu nasıl sallıyor? Ay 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 ay. <laughs> Sarp da dokunuyor çocuklar. Ay ay kuyruğuna bakın. Bombak neler yapıyor. Ah, saksının üzerine tırmandı Bombak. Buradan kafası çıktı. Oraya yatacakmış oğlum. Bak güneşlenecek. Güneşlenecekmiş. Gel gel şuradan bir bakalım.
Çamur çamur.
Bombak'a bakın.
Git çamur.
Saksının içerisine yattı. Burada güneşlenecek Bombak.
Aa, dikenli var.
Sarp da onu seyrediyor.
Bomba dikenli var. Dikkat ol.
Bombak, dikenleri varmış o çiçeğin. Dikkatli olman gerekiyormuş. Bak Sarp sana neler söylüyor. Sarp'ı dinlemen gerekiyor Bombak. Sarp'ın bir diğer videosunda görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.